Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail. Bugün sizlerle Grounded'in yepyeni bölümündeyim arkadaşlar. Bu bölümde görüldüğü üzere kendimize bir ev yaptık. Ben e, evi yaklaşık arkadaşlar altı saat falan sürdü benim evi yapmam. Tabi ev için loot toplamam vesaire falan derken şöyle bir gezdireyim sizi. O ara konuşalım. Arkadaşlar evin dışarıdan görünümü bu şekilde. Ben şöyle bir serbest kameraya geçelim. Dışarıdan görünümü bu şekilde arkadaşlar evimizin. Zaten video kapak fotoğrafında da gördünüz. Yaklaşık altı saat falan sürdü arkadaşlar. Şu bizim otları üç dört tur kestim. Tabi loot falan da yaptım öyle altı saat. Buraya bizim suluğu koydum. Fazla su olursa bunun içine doldurdum. Burada bir otluk var. Burada da ot saplığı var işte, çimen mimen lazım oldu çünkü buraya yaparken. İlk kat arkadaşlar bizim üretim alanımız ve sandıklarımız var. Burada halatları üretiyorum, öğütücüler vesaire. Bu tarafa da kurutucu yaptım. Bunu göstermemiştim sizlere. Mesela ee, şöyle göstereyim. Mesela yemiş olur, e, hayvanlar olur, bitkiler olur. Bunları böyle koyarak arkadaşlar kurutuyoruz. Hani şöyle nerede bitkide? Heh. Şöyle e, yemiş derisi yapmıştık ya. Baltayı veyahut da çekici yapmak için. Ama üç tane bir tane istemişti. Böyle kurutarak koyduğumuzda belli bir süre sonra aynı bu halat misali kurutarak böyle oluyor. Onun haricinde yem böyle hayvanları da kurutabiliyorsunuz. Çürümüyor böylelikle, yani uzun, ömür boyu hani yenecek bir şekilde hazır kalıyor. Ama işte az dolduruyor. Normal direkt pişirdiğimize göre. İlk kat böyleydi arkadaşlar. Düzene koydum. Ee, Twitch'te arkadaşımız demişti bir ağaç ev bekliyoruz diye. Normalde ben şuraya hemen kurulacaktım, geçecektim. İkinci katımızda da bizim konfor alanımız var. Hani ev gibi kullanıyoruz burayı. Böyle düşünebilirsiniz. Yatağı yapamadım. Karga tüyü bulamadım arkadaşlar. altı saatte görebildiklerimi hep aldım. Uyudum kalktım bir daha baktım, uyudum kalktım bir daha baktım, yok. Şöyle ufak dekorlar koydum. Çöp torbası, vazolar, ee, çim yan masası, koltuklarımızı koyduk. Burada oturmuştuk, bir de burada oturalım. Böyle keyif yapabiliyoruz. Burada mumumuz var, sandalyemiz var manzaraya karşı. Güzel oldu açıkçası. Şömine yaptım arkadaşlar buraya. Buraya bir iki raf koydum. Onun haricinde buraya bir balkon yaptım. Burada da balkon var. Buraya da balkon yaptım. Burayı bir şekilde düşüneceğiz artık. İleriki safhalarda düşünürüz.
Böyle bir üst kata çıkalım. Arkadaşlar buraya da böyle zırhlarımızı, silahlarımızı koyacak yer yaptım. Dediğim gibi karga tüyü sıkıntı olduğu için tam böyle bitiremedim arkadaşlar. Artık hani uğraşmak da istemedim. Sıkıldım artık ev yapmaktan. Şöminenin borusu böyle uzuyor arkadaşlar. Buraya zırhlarımızı koydum. Belli öldürdüğümüz hayvanlardan böyle güzel durdu, buraya koydum. Bakın dönüyor gözü. Böyle çatıya çıkalım. Çıkamadım. Heh. Şöminenin şeyi de burada bakın arkadaşlar. E, duman çıkıyor şömineden. Böyle bir ev yaptım arkadaşlar. Evi yaparken de böyle mutasyonlarımızda hmm, suikastı iki level oldu. Onun haricinde taşıma kahramanı var arkadaşlar. Sağ alt, sağ alt tarafta böyle bir benim elemanın tipinden üç yazıyor. Böyle ev içi eşyaları oluşturduğumuzda konfor seviyesi artıyor. Arttıkça yeni yeni şeyler öğreniyoruz arkadaşlar. Böyle görüldüğü üzere yeni yeni şeyler. Mesela jacuzzi öğrendim ama bu üst bahçeye çıkmamız lazım. İçinde biraz var üst bahçeye çıkmamız için. Onun haricinde e, çim ustamız iki oldu. Kaya kıran üç oldu. Bakalım daha da bir şey hatırlamıyorum da bir bakayım dedim. Karınca öldürdük işte. Karınca iki oldu. Eve iki sefer baskın düzenlediler. En son sis laboratuvarına gittiğimizde oradaki e, canlılar kızmış, oradan geldiler. Bir de ben larva kestiydim, bayağı bir larvalar saldırdı iki sefer. E, bizim tarlaya bir tane daha koydum, artık on beşli yaptım. Bayağı bir e, lahana topladık. Böyle görebilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşık altmış tane lahana oldu. Daha ekili orada hala olacak. Arkadaşlar evimiz böyleydi. Ben gene karga tüyü bulduğumuzda daha yeni yeni şeyler ekleyeceğim açıldığında. Hani e, loot'un loot'u vesaire bulduğumuzda bayağı da bir loot yaptık. Zaten halat malat vesaire vardı. Hani elimden geldiğince gördüm, kestim. Bayağı da bir loot çıkarttım. Yani full gittim böyle iki yüz üç yüz artık e, eşyalar kastım arkadaşlar. Hele ot sapı kese kese bir hal oldum. Her tarafı dolaştım ot sapı için. Bura bitiyor buralara. Bu ağacın arka tarafında bir sürü var. Şu kısımlarda bir sürü var. Kes baba kes taşı. Zaten altı saatin belki bir saati şuradan şuraya ot sapı götürmekten geçmiştir arkadaşlar. Ee, inşallah beğenmişsinizdir. Evin yapımına şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. İyi seyirler. <laughs> Kafayı yemiş ya. Denesek aslında olabilir ha.
I'm not picky.
Deneyelim bakalım ya, kesebiliyor muyuz, kesemiyor muyuz diye. Sıkıntılı ama şimdi ona yok, karınca asker değil lan. Kesme. Parçalama çok vurmayacak. Neyse bir deneyelim ya. Öldürmemiz de lazım yani. Gelmesin ama. Gelirse biz bakarız. Savunma yapar ise zehri çaktı. Gerçekten. Yeni kestik. Kesebiliyoruz da uğraştırıyor açıkçası bizi ya. Zehri güzel çakıyor. Bir etizm. Hı, bak bu güzel oldu. Bundan beraber arkadaşlar e, zehir direncimiz artıyor birazcık. Bir nebze olsa ucunda. Bunu da keselim madem ya, burada kuvarsları falan da alalım. Ama en sonunda öldürdük yani. Gayet iyi oldu. Şimdi kuvarsları alalım. Zaten bunları neredeyse ilk videomu, ikinci videomu ne göstermiştim. İyi, zaten bıçak yapacaktım. Kime geldi vallahi açıkçası arkadaşlar. Bandaj saralım da yavaş yavaş dolsun canımız. Şimdi şurayı bir patlatalım. Çok iş var çünkü. Güzel. Altın dişimizi de almış olduk.
Bunları da bir taratalım da öğrenelim ya. Öğrenemedim. Bak duvarı yapamadım ya. Ev yapacağız. Duvar yapmıyoruz. Bunu taratmamış. Evimiz dokuz level olmuş. Ve siyah karınca kol koruyucuları falan filan bunları veriyor arkadaşlar. Full. Zehirli ok.
Coming like a Hellcat. Hellcat. Faster. Coming like a Hellcat. Like a Hellcat.
Hellcat. Coming like a hell.
Bakın bu kısma geldiğimizde bize bomba lazım. İnşallah yanımdadır. Yanımdaymış. Çok güzel oldu. Bırakıyoruz, bombaya kaçıyoruz. Tamam, o bize güzel güzel açtı burayı. Buradan aşağı indiğimizde de sandık karşılıyor bizi. Bize olağanüstü bileme, olağanüstü kaplama, sağlam kaplama, sağlam bileme. Olağanüstüleri zaten e, bilmiyoruz da. Onun haricinde nerede? Çöp kovasının içindeydi. Aynen öyle. Çimdik vuruşu. Çimdik vuruşu güzel ya. Bu bize şimşek gücü veriyor. Çok iyi yani. Tavsiye ederim. Bir de burada e, çürük yemiş cazibesi var. Bu da çürük tufan diyor. Çürümüş silahların doğuştan gelen gücünü ortaya çıkaran tuhaf bir yemişin parçası. İşte çürük mızrak vardı mesela. Ondan beraber deneyebiliriz bunu. Güzel olabilir. Onun haricinde bir şey var mı? Yok gibi arkadaşlar. Böyle gene etrafa bakınayım da bir şey unutmayalım burada, sağda solda. Yok gibi. Tam bu kısımda arkadaşlar, bilginiz olsun. Lan.
We about to turn it up.